İskelet Gamer'den hepiniz kanalıma hoşgeldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surfers oynuyoruz kardeşlerim. En son 110.000 skor yapmıştık. Çok güzel bir rekordu. Bunun videosunu kanalıma hemen yayınlamıştık kardeşlerim. Bugün yayındaydı. Bunun açacağız abi. 110.000 açacağız. Daha fazla, en fazla ne kadar yapabiliyorsak o kadar yapacağız. İyi seyirler diyorum. Hemen başlıyoruz. Tablette oynaması bir tık zor oluyor ama bizim için sıkıntı yok. Yapabildiğimiz kadar, gidebildiğimiz kadar gideceğiz artık kardeşlerim. Evet, şimdi 3 tane şey var. Onu 5 yaparsak hediye veriyor. Onu da yapalım hemen. Denk gelirse. O bir zıplama var. Oradan iki katına. Oo, tam önde aldım. Oo, çok güzel. Bir harf bulduk. Monster bulacağız. Tamam. 4 oldu bu arada harf. Hayır, pardon, iskelet. Onu bir tane daha bulmalıyız. Onu da şimdi hallederiz hemen. Bugün yine güzel bir rekor kıracağız ya. Bugün güzel videolar çıkacak. Siz güzel kardeşlerim, sizden ricam kanalıma girip diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Bilgisayarda oynadığım videolarım da var. Korku oyunu, <clears throat> savaş oyunu, futbol oyunu, her şey bulunmaktadır. Sizden ricam kanalıma ve videolarıma yorum yaparsanız, bir de like'inizi yapıştırırsanız çok sevinirim kardeşlerim. İyi seyirler diyorum şimdiden tekrardan. <clears throat> Neyse, biraz çok konuştuk, devam edelim. O harfini de bulduk. Güzel. 4900 oldu skor. Güzel gidiyoruz. <coughs> Bu ne ya? Geç oğlum var. Reklam yine deliriyorum ben bu reklam çıkınca ya. Bakalım bunda nasıl bir skor alabileceğiz. Hatta o aldık. Güzel. 5 oldu değil mi? Aynen, şu an sıfırlandı. Oğlum az da ölüyorduk ha. Lan gidiyorduk az da. Ufak şey de var ya, hemen götürüyor. Ya oğlum elim dönmedi diyemedi işte ya. Kullan abi anahtarı ya. Kullanmak istemedim ya, kullan ya. Vallahi kullanmak istemedim ya. Oğlum var ya, öyle bir yere koymuş ki. Ben alayım da hemen önüne çarpayım ya. Kullan lan. Boşuna kullandık ya. Anahtar var sanıyorum ben. Şey var sanıyorum. Ayakkabı var sanıyorum. Nasıl aldıysam artık. Bir tane daha bulduk. Jake buldu. Onu da buldu. Abi sen kaykaya çağır. Bu artık çok hızlanmaya başladı. Burada bir şey var. Oğlum bak var ya, yine gidiyorduk ha.
Güzel, 13.000 yaptık. Monster tamamlandı. Oğlum var ya, az daha yine gidiyoruz ha. Var ya, skor arttıkça hızı o kadar artıyor ki. Zapt edemem bir şey sonra. Oğlum yapma, bu ne ya? Oğlum artık rokete bağlamaya başladı. 16.000'deyiz daha. Var ya, kaykay olmasa var ya biteceğiz ya. Son anda kurtardım. Tamam, burayı da aldık, güzel. Bir tane daha bulduk. Son anda. Kaç? 19.000'deyiz. Güzel. Oğlum kaykay açtı. O kadar hızlı gidiyoruz ki yukarıda kapıda hangisini aldık onu bile göremedim ya. 657, 52 tane kaykayımız var. Evet, en son videoda bütün parayı ona yatırmıştım. Altınları yani. Oğlum Super Saiyan eskisi daha güzel ya. Böyle böyle daha bildiğin oyunu bitirmişler ya. Yapma. Ben sana bir şey diyeyim mi? Çok hızlandık var ya. Bayağı hızlandık. Oğlum kaykay yapsana. Jack ismini tamamladık. Ayakkabı geldi. Kaykayın az bir zamanı vardı. Tamam. Yok skor. Kaç oldu? Dur oğlum, göremedim lan. Büyük ne oldu? Skor 31 güzel. Kaykayın bir şey var. Adı ne oldu? Ayakkabı. Oğlum az daha çarpıyorduk yine ha.
Hata yaptık ya. Oğlum üçü de. Oğlum dördü de aynı yerden geldi lan. 1104 altın oldu. 31 bindeyiz. Güzel. Bakalım nereye kadar yapabileceğiz. Güzel şeyler bekliyorum kendimden. Oğlum var ya son anda kurtardık ya. Kaykay da boşuna gidiyordu. Evet dayı. Evet ama altın gitmesi olması güzel bir şey aslında. Tekrar. Ne oldu mübarek en ufak düşmanı beni hemen. Öldü. Oh, oğlum nasıl tırsın lan? Oğlum öleceğiz şimdi ya. Ne kadar hızlandı lan. 42 bine gelmiş hiç hızlanmasın mı? Oğlum ben ayakkabı var sanıyordum ha. Kaykayın da şey az kaldı. Yalnız aşırı derece hızlandı ya. Yapma. Yapma. Oğlum var ya az daha gidiyorduk ha. Uçma vardı gördün mü, alamadık. Alsak güzel olurdu. Kaçtayız? 47 binde çok güzel. Evet beyler. Bunlar oğlum ne varsa buradan lan. 700.000. Oğlum var ya ben fırsat yapıyorum yemin ederim ya. Son bir tokat. Evet buradaki yarı yarıya kaykayla güzel. Oğlum yeter artık, bitiyorsan bit lan.
68 bin güzel rekor gelecek mi acaba? İkinci rekorum gelecek mi? Yoksa 110 bin rekor şu. Yapma git her şey ya. Oğlum yapma ya. Hadi yapma böyle kadar. Çok gerildim bu arada var ya. Tamam ne verdim? Şey mi verdi yani? Tamam bunu açalım. İyi ha, tamam. Çek ismi. O anahtar kaç tane? Oğlum bir tane anahtar mı verilir ya? Bir anahtar ne? Vermesen daha iyiydi. Ne? Geç gitsin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir şekilde Subway Surf oynadık. Rekor kıramadık ama ben bunun en kısa zamanda en geç yarına güzel bir rekor tazeleyip videosunu kanalımda yayınlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İskelet Game'den hepiniz seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın.